Merhaba arkadaşlar. Ee, Universal Players'tan ben Berkay. Ee, bugün Agarz oynayacağız. Dur, sakin ol. Yanımda Emirhan var. Ee, merhaba Emirhan, kendini tanıt. Minecraft'ı tanıt. He, bir de o kadar üşengeçtir. Evet. Ne oldu? Oğlum benim dö- dört yüz on sekiz e, şey büyümem var lan. Ha? Kullanacağım da doğru zamanı bekliyorum. Ben sen gibi mallık yapmıyorum. Oğlum ben bu oyunun prosuyum lan. Ha ha, sen daha prosun. Yalan. üç üç bin oldum. Ee, gözükmüyor ki. Nereden bakacağım? Ha, açtım. Kaç F P S? on on üç on iki. O aralarda geziyor. on beş oldu. E videoyu sen çekmiyorsun oğlum, ben çekiyorum. Normal yani. Bana ne, videoyu ben çekiyorum sonuçta, konuşma. Ben sağ üste doğru geliyorum. Yani sayılır. Adam inat yaptım, adamı patlattım. <laughs> Bir tane daha Y T var lan. Ben U P SwoRTeoN Y T'yim. Bu da Nisnov Nismov Y T. <clears throat> Şimdi kaçmam lazım benim buradan. Sıçtık. Sıçtık. Oo, o büyük bok ettim. Büyük bok ettim. Bu büyük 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 boklar ettim. Öldüm. <clears throat> Konuşma lan. Dur ya. Şeyi kapatacağım. Ee, skinleri kapatacağım. Karanlık yapacağım. Karanlık yapsam mı ki? He?
Chat gizleyeceğim. Biraz ıı, Fraps'ın yükselmesini istiyor. F P S ne Fraps ya? Fraps nereden çıktı ya? Fraps neydi? Hatırlamıyorum. <clears throat> Neredesin? Sağ üstte geldim ben, sen yoktun. Öldüm sonra da. O kadar üç üç bindim. Ben burada ne yapıyorum biliyor musun? İnadına milleti şey yapıyorum. Ee, <clears throat> mesela büyükleri direkt patlatıyorum. Ne yiyorum lan? Yemiyorum. Onlar beni yiyor. Gevşek ya, gevşek ya, gevşek ya, ya gev... Ulan ibne, ulan ibne, amına kodumun çocuğu. Küfretmeyeceğim. Küfrettim ama duymazlar inşallah. Sen duydun mu? Sağ üstteyim. Yeme ağzını sıç. Yeme. Geliyor oğlum geliyor, adam geliyor, kaç. Bana ver. Küçül. Ha. Dur sakin küçül. Kes lan. Ee, Oğlum senin ağzını sıçayım ya. Tamam. Oğlum adamı yiyelim diyeceğim de. Adam da şey ya. Ee, dur dur. Hayır hayır kaç. Ağzına sıçayım. Ya ulan ya. Ee, render'ımız olsa renderlayacağım hani hızlandıracağım da. Neredeyim? Yine sağ üstteyim. İyi, ben de yukarı doğru geliyorum. Çizgiden gel. Tamam, e, şey yap, çizgiden gel. Sol sola doğru. İyi, çabuk gel. Sarı birisini gördün mü? İkiye bölünük. Heh. Oğlum ne yaptın lan? Manyak. Atma space, atma space, seni öldürürüm. Heh, tamam, bana ver gel. Ha salak ya. Neyse. Ah yedim. İyi. İyi sekiz yüzlerde oldum.
<gasps> Ağzını sıçayım. Ölüyordum. Hayır, ölüyordum ama. Oğlum, büyü gelme gelme, sol sola doğru gel. Of. Ha siktir. Ee, kim yedi? Üçüncü yedi. T V T Sirius. Hadi yiyelim bunu. <laughs> Ben bir ara var ya şu goldları yemin ederim bak sana dört bin yaptım. Ha, aynen, bastım bastım bastım. Sonra adamlar geldi bir diken attı, öldüm. <laughs> Çok trajedik bir olaydı ya. Neredeyim? Çok güzel bir soru. Bir adamla V'leşiyoruz şu anda. Adamı kandıracağım ve full alacağım. Hayır hayır hayır, bana ver bana ver bana ver, hepsini bana ver. Bana vermeliydin kabak. Adam öldü. <clears throat> Ben sen nereye doğru geliyorsun? Sağ üst mü? Sol alttasın. Güzel. Ben de sağ üste doğru geliyorum o zaman. Aman sol üste doğru geliyorum, dur. Sen soldasın madem, sol tarafa doğru. Ağzını sıçayım, çok büyükler. Ha, hadi be. Oğlum bu video işi şu kolay aslında ama e, yük, şey yapması zor. Dadaş dibimde lan Dadaş. Çok büyük. Oha. Şimdi Matrix. Ha? Matrix. Hadi lan. Ben de tam oradaydım ha. <laughs> Adam benden kaçmaya çalıştı. O çok güzel yedim. Ha. Ha. Kaç kaç kaç, oradan oradan çık. Ağzını. Emirhan ne yaptın? Adamı da alacaktım. Ya yedi beni birinci ya Dadaş. Ha? O ne lan? Ee, sen yapacaksın onları, ben mi yapacağım? İşte yap. Yap köle. Du- Duydun mu?
Fraps'ın linki yok. Linksiz indirdim diyormuşum, şaka yaptım lan. Ağzına sıçtımın ratası. Yap. Ha? Hayır hayır, or oraları falan elleme. YouTube'a yazıyorsun. Eee Fraps diye, Fraps'ın eee, açılımı veya oynanış, değişik bir şeyler yazıyorsun işte. Giriyorsun oradan da. Ben vallahi birisi bölündü, yemeye çalışıyorum ama yiyebilirsem bayağı küçük. Şey yiyemedim ve beni yiyecekler. Oğlum çok kasıyor ya.